Bakıyor hayatım, bakıyor ama sen onu boş ver. Görmezden gel. Aldırma canım, zaten ben ilgileniyorum o masayla.
Aa, ne münasebet ayol. Hiç kimse bana böyle yan gözle bakamaz. Oyarım, çekil açık.
Aa Suzancığım, dur şimdi tatsızlık çıkmasın. Zaten o kahvesini içsin, gider.
Yok ya. Ben böyle adamlara pabuç bırakacak kadınlardan değilim. Beyefendi, siz beni birine mi benzettiniz acaba?
Vallahi daha önce gördüğüm hiçbir kadın bu kadar güzel değildi.
Bu iltifatınıza karşılık teşekkür etmemle yetinip gidersiniz inşallah.
Buyurmaz mısınız baş başa bir şeyler içelim benden?
Pardon.
Aa, beyefendi kendinize gelin. Burası üniversite gençliği için bir kafe. Pavyon değil. Siz beni ne sandınız?
Haşa! Kim söyledi?
Bana baksana sen. Gündüz vakti belanı mı arıyorsun ha?
Bana kalırsa belanızı siz arıyorsunuz galiba. Hele de gündüz vakti bir kafede bu kıyafette filan.
Hop hop. Ayıp oluyor ama.
Sen de kimsin?
Ferhat, iş arkadaşım. Sakin ol canım. Ben bu adama tek başına yeterim. Beyefendi, basın gidin rezalet çıkmasın.
Rezalet çıkarın, daha hoşuma gider.
Sen var ya öldün.
Aa Suzancığım, gel hayatım beraber çıkalım bir hava alalım.
Sen öldün. Hava mama alamam Betüş. Ben bu adamı gebertmeden hava mama alamam. Seni parçalarım. Parçalarım seni. Parçalarım.
Kalk kalk, seninle işim var, kalk. Kalk. Bak bir daha anlatmayacağım, o yüzden çok iyi dinle, tamam mı? Bu kadın hanım hanım çok iyi bir kadındır, ayrıca evlidir. Tamam mı? Ailevi sorunlar yaşadığı için şu an psikolojisi bozuk. O yüzden de olmadığı biri gibi davranıyor. Tamam mı canım? Anlaşıldı mı buraya kadar? Heh. Ayrıca daha uzun yaşamak istiyorsan bir daha sakın bu kafede hiçbir kadınla böyle konuşma, tamam mı? Heh. Ayrıca şimdi özür dileyeceksin. Çabuk!
Affedersiniz.